Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Yine Dinamik Yatırım'dan Hande Eğilmez Eniş'le birlikteyiz. Kurumsal İletişim Satış Birim Müdürü. Hande'cim hoş geldin yayına.
Hoş buldum Sami abicim. Artık her cuma olduğu gibi beraberiz diyeyim. Bazen arada cumaları atlayabiliyoruz. Tatiller vesaire, yaz dönemi malum. Ama her cuma devam etmeye çalışıyoruz. Buradan söyleyelim.
Evet, cumalar olmadığı zaman bana soruyor arkadaşlarımız, Hande Hanım nerede, yok mu diye. Ben de diyorum sabredin, önümüzdeki cuma bizimle beraber olacak diyelim. Ve hemen yine kitabın ortasından konuşmaya başlayalım. Yine tabii ki Moody's'in açıklayacağı not artırımı, hani beklentiler 1 ya da 2 puan birden artılacağı yönünde. Senin beklentin ne? Gri listeden sonra bunun da olumlu yönde olmasını bekliyoruz. Piyasaların gözü kulağı tabii ki burada.
Evet, şimdi bu akşam kararı alacağız. Muhtemelen 11 sonrası 12'ye doğru gibi gelecektir diye düşünüyorum. Aslında çok sürpriz bir karar alacağımızı da düşünmüyorum. 1 ve 2 not artışı olmasının bence çok bir farkı da olmayacak. Şimdi Moody's için önümüzde 3 seçenek var. Bir ihtimal vermediğimiz pas geçmesi. Bunu piyasa düşünmüyor şu anda zaten. Ama düşük bir ihtimal olsa da var mı? Her zaman var. Bunu çok değerlendirmek istemiyorum ama bir kademe not artışı ya da iki kademe not artışı gelirse nasıl olur? Onun etkisini biraz konuşalım. Muhtemelen Moody's'in raporunda, açıklamasında işte yeni ekonomi yönetiminin makroekonomik göstergelere olan olumlu etkilerinden bahsedilerek bir not artışı göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ki son zamanlarda yine yakın zamanda tekrar Sayın Şimşek ve Sayın Karahan'ın işte yabancı kurumlarla, yabancı yatırımcılarla yine toplantıları, görüşmeleri oldu. En büyük etki de zaten gri liste zamanında da konuşmuştuk. Gri listeden beklediğimiz sonucu almamız. Zaten gri listeden olumlu sonuç aldıktan sonra piyasa özellikle iki kademe not artışını konuşmaya başladı. Ben iki kademe not artışı geleceğini düşünüyorum. Yalnız dediğim gibi yani bir kademe ve iki kademe arasında piyasaya etkisi çok farklı olmayacaktır. Çünkü Moody's'teki olumlu sonucun neye etkisi olacak? CDS'de gözle görülür, belki aşağı yönlü etkisini göreceğiz diye düşünüyorum. Tahvil tarafında mutlaka tahvil piyasalarına olumlu etkisi olacaktır. Kur tarafına olumlu etkilerini görebiliriz ama borsada her zaman konuştuğumuz şey hala geçerli. Önceden beklentiler alındı. Bir kademede gelse, iki kademede gelse sonrasında kar realizasyonlarını göreceğiz diye düşünüyorum. Çok ufak bir fark olabilir. Bir kademe geldiği zaman belki direkt realizasyon görebiliriz veya bir miktar kısa bir süre yatay devam eder endeks. Ondan sonra yine realizasyonları görmeye başlarız. İki kademe geldiğinde yine bizim beklenti dahilinde sürpriz olmadığı için belki çok ufak kısa süreli bir yukarıya yönlü hareket görürüz ama yine arkasından aynı gün içerisinde kar realizasyonlarını görürüz diye düşünüyorum. Burada iki kademeden ziyade bize sürpriz ne gelir? 3 kademe olur. Onu da <laughs> çok ihtimal veremiyorum açıkçası.
Bir de zaten biz iki kademe verdiği zaman, iki kademe not artışı yaptığı zaman biz diğer kurumlardan zaten aynı seviyede not artışını almış durumdayız. Aynı seviyeye gelmiş durumdayız. O yüzden hani Moody's'de iki kademe not artışı gelerek diğerlerinin önüne geçecek olsaydık evet çok daha olumlu etkilerini bekleyebilirdik ama zaten aldığımız bir seviye olduğu için ben çok fazla etkisinin olacağını düşünmüyorum. Zaten 21 Mayıs'ta 11.088'leri zirveyi test ettik. Ama sonra gri listeden sonra özellikle 28 Haziran'da 1 Temmuz'da da yakın vadede dibi gördük. 10.250 seviyelerine geldik. Yani 1 Temmuz'dan beri 10.250'den şu an 11.156 kapattık. Biz yine 11.000'in üzerinde kalıcılık sağlayabildiysek, çıkabildiysek zaten bunda Moody's'in etkisi var. O yüzden karardan sonra yine yeni pozisyon almak için aceleci olmayın diyorum ben.
Şimdi aslında güzel olan biz bizeyiz.
Bunu
Bu 11 binin üzerinde kalmayı başardık. Yabancı olmadan bu seviyelerde kalmayı başardık. Bu da bir başarı. Ama yatay seyir zannediyorum devam edecek gibi görünüyor borsada.
Yani yakın vadede endeksi çok hızlı bir şekilde yukarıya atacak şu an bir beklentimiz veya hikayemiz yok. Daha önceki son yayınlarda da konuştuk, yeni hikaye ihtiyacımız var diye. Biz Moody's, S&P, Fitch'i aylar öncesinden konuşmaya başlıyoruz zaten. Gri listeden önce de konuşuyorduk. Gri liste geleceği zamanda da Moody's'i konuşuyorduk. Artık yani önden oldukça fiyatlandı bence. O yüzden yeni bir şey olmadığı sürece olumlu, hızlı bir şekilde yukarıya atacak bir durum görmüyorum ben şu anda. Ama genel olarak görüntüde olumsuz değil. Şimdi burada 11.088, 11.080 diyelim hadi düz. 11.080 seviyeleri artık bizim için kritik eşik olmuş durumda. 11.080'in altına ya da 11.000'in altına gerileyecek kadar kötü bir senaryomuz yok. Kar realizasyonu gelse bile 11.000'in altına yakın vadede inmeyiz diye düşünüyorum. Teknik olarak endekse bakarız, yine teknik seviyeleri söyleyeceğim. Şimdi yabancı dedim ya, hani 2016-2017 yıllarında biz yatırım yapılabilir seviyemizi kaybettik demiştik notumuzu. Bu yıllardan sonra da daha önce tablolarda göstermiştik yayınlarda. Uzun süre hep yıllarca yabancı çıkışı olduğunu görmüştük. Özellikle 2016-17'den sonra 2020'de de ağırlıklı olmak kaydıyla 2022'ye kadar hep yabancı çıkışı olmuştu. Şimdi yeni yeni son bir yıldır yeni ekonomi yönetimiyle birlikte yabancı beklentimiz var. Biraz payımızı arttırmış durumdayız ama 2016'dan önce yabancı payı %60'ların üzerinde olduğunu söylemiştik. Şu an hala %38'lerdeyiz. Yani yakın vadede farklı bir beklentimiz ya da haber akışımız olumlu bir senaryo olmazsa yabancının o bizim öyle %50, %60 paylara çıkacak beklediğimiz yabancının gelmesi için şu an yakın vadede bir sebep görünmüyor. Yani bu adım adım not artışları da geldikçe yatırım yapılabilir seviyeye yaklaştıkça olacak gibi görünüyor bu oranlar. O yüzden daha yolumuz var diyorum. Şu an çok yakın senaryoda çok ciddi bir yabancı girişi, para girişi, hızlı bir endeks yükselişi olacak bir durum yok maalesef.
Endekse de bakalım istersen ama yabancı giriş çıkışlarınıza bakalım öncelikle istersen. Çünkü bugün yeni rapor geldi.
Evet.
Ona bir bakalım. Şimdi 7 haftada hep yabancı çıkışı var diyorduk. Sonrasında bir hafta 156 milyon dolarlık bir hisse senetleri tarafında giriş olduğunu gördük. Ama geçtiğimiz hafta, bugün gelen son veriyle geçtiğimiz hafta yine eksi yönde görünüyor. 57 milyon dolarlık yabancı tarafında çıkış olmuş tekrar. Yani gördüğümüz gibi bu artı girişleri çok fazla istikrarlı bir şekilde göremiyoruz. Çok kısa vadeli kalıyor yabancı maalesef ama istikrarlı giriş aslında nerede görülüyor? Tahvil tarafında yine ilgiyi görüyoruz. Hemen bir altına bakarsanız geçen hafta 895 milyon dolarlık tahvile giriş olmuş. Ondan önceki haftada yine yaklaşık 1,5 milyar dolarlık tahvile giriş vardı zaten. Tahvile ilgi yabancı tarafında hala artarak devam ediyor. Ama hisse tarafında maalesef zayıf kalmış durumdayız. Bu yabancı işlemleriyle ilgili yine bir tablomuz daha vardı, ona da bakalım mı? Şimdi burada aylık, yıl, yani başta yıllık 2023'e kadar 24'ten itibaren aylık tablo. Belki bunu daha önce paylaşmıştık ama güncel halini verelim. Çünkü en son tarafa bakarsanız eğer Mayıs ve Haziran'da hep aylık yabancı çıkışlarını görmüşüz. Ve toplamda Ocak-Haziran toplamına bakarsak 1.8 milyar dolarlıkta çıkış olduğu görülüyor. Yani Ocak, Şubat'ta evet güzel bir yukarı yönde ivme kazanmıştık. Yabancı girişlerini haftalık görmeye başlamıştık ama toplama bakarsak Haziran'a kadar burada nette yine yabancı çıkışı var. Görüntü çok şu an için yabancı tarafında olumlu değil, hisse senetleri için söylüyorum. Bunun dışında endeksi bugün fena kapatmadık. Hatta dün yeni bir seviyeyi test ettik. Dün 11.252'yi gördü. Bugün de 11.156 kapanışımız var. Hacimlerimiz hala düşük Sami abi. Hisseleri konuşurken yine hacme özellikle vurgu yapacağım. Bir endeks grafiğimizi getirelim istersen konuşmuşken. Evet, şimdi burada Temmuz başında 10.250'leri gördükten sonra tekrar yukarı yönde kanalda bakın hareketi görüyorsunuz. Hala yükselen kanalın içerisindeyiz. Olumsuz bir görüntü görünmüyor. Eylül ve Kasım'da da Fitch ve S&P'den gelecek. Bunlarda da yine aynı şeyi göreceğiz. Yani bunların fiyatlamalarını da önden yapacağız. Sonra realizasyonları göreceğiz. Teknik seviyeleri konuşacak olursak burada dediğim gibi 11.080 artık bizim kritik noktamız. Eğer yukarı yönde toparlanma eğilimi devam ederse ben yavaş bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. 11.250, 11.370, 11.480 direnç seviyeleri. Ama aksi bir durumla karşılaşırsak da yine 11.080'in altında 10.950 ve 10.900 seviyelerini takip edeceğiz kısa vadede. Şimdi biz bu seviyelerden, yani yıl sonu endeks beklentisi tabii Endeks yukarıya gittikçe, biz böyle devam ettikçe onlar da değişiyor. Geçen yayınlarda %25 gibi bir fark var, bizi mutlu etmez demiştik. Şu anda 11.156'lardayken yıl sonu endeks seviyesi beklentisi 13.000 civarında. %20 bile fark yok yani hesaplarsak. Beni çok tatmin edici bir rakam değil. Ben daha Şubat ayında seninle yayın yaparken 9.000'lere geldiğimizde endeksi bir kenara bırakalım artık demiştim. O zamandan beri endeks getirisinden ziyade hisse getirileriyle, özellikle hisse senedi bazında bakıyoruz zaten piyasaya. Şimdi son zamanlarda böyle sık söylemeye başladım. Tekrar düşmek istemiyorum ama Ocak, Şubat'ta özellikle biz seninle daha fazla ne yapıyorduk? Yakın vadeli hisse senetleri söylüyorduk. Yani kısa vadeli önerilerde bulunabiliyorduk. Niye? Hacimlerimiz iyileşmişti. 150 ile 200 milyar TL arasında hacmimiz vardı. Haftalarca arka arkaya olan yabancı girişleri vardı. Sınırlı da olsa yabancı girişi görüyorduk. O yüzden kısa vadede işlemlerimizde rahat karar verebiliyorduk. Yine hisse bazında gidiyordu endeks ama en azından bize daha çok imkan veriyordu. Şimdi bugün yine 113 milyar TL gibi bir hacmimiz var. Yani hala 100 milyar TL seviyelerine takılmış durumdayız. Hacmimizde bir artış yok, yabancı çıkışı var. O yüzden şu an çok zor bir piyasadayız. Yani yarın, işte yarın demeyeyim, pazartesi örneğin piyasa açılacak ama bakalım pazartesi hangi 2 ya da 3 hisse pozitif ayrışacak? Yani bunu bulmak gerçekten zor. Yani kurumların araştırmalarının da, profesyonel yatırımcılarının da zorlandığını düşünüyorum ben. O yüzden daha çok dediğim gibi hacimler artana kadar hep orta ve uzun vadeli pozisyonlanmalara daha çok yöneliyorum. Zaten hep böyle portföyümüzde mutlaka bir miktar işte kısa vade işlem yapacağımız bir tutarımız ama onun dışında da orta uzun vade pozisyonlanmamız olmalı. Vadelerimizi de bölmeliyiz, çeşitlendirmeliyiz diye konuşmuştuk. Bu sıralar daha çok orta ve uzun vade tarafa bakmamız lazım. Şimdi önümüzdeki hafta ne var? Haftaya ikinci çeyrek bilançolar gelmeye başlayacak. Bankalar önceliğinde muhtemelen 2-3 tane gelir, çok fazla olmaz ama önümüzdeki haftadan sonra bilançolar gelmeye devam ettikçe, arttıkça hisse bazında ayrışmaları muhtemelen daha çok göreceğiz. Ama bu ne kadar olumlu olur emin değilim. Çünkü ilk çeyrek bilançolarda gördük ki zaten beklentiler de kötüydü enflasyon muhasebesi sebebiyle. Gelen bilançolar kötü fiyatlandı. Çok iyi bilanço göremedik. İyi gelen bilançoların da piyasada bazen kötü fiyatlandığını gördük. O yüzden ikinci çeyrek bilançolarına da şöyle bir beklentilere göz attığımda çok iyi beklentiler yok. Fazla sayıda şirkette iyi beklenen bilanço olduğunu söyleyemeyeceğim. Mutlaka ayrışmalar olacaktır. Pozitif ayrışan, iyi bilanço açıklayan tabii ki şirketler olacaktır ama genel olarak yine ilk çeyrekteki gibi bir bilanço senaryosuyla karşılaşırız diye tahmin ediyorum. Bunun dışında Salı günü Merkez Bankası kararımız var yine. Orada yine piyasada son piyasa beklentisine bakmadım açıkçası ama değiştiğini düşünmüyorum. Bizim de kurum olarak beklentimiz aynı şekilde de devam ediyor. Sabit kalması yönünde beklentimiz var. Ekstra tekrar bir müdahale ya da başka bir kalem ekleneceğini de Şimdilik düşünmüyoruz. O yüzden piyasaya sürpriz bir şey çıkmadığı sürece metinde çok fazla etkisi olmayacaktır muhtemelen. Önümüzdeki haftanın hareketliliği bilanço başlangıçları özellikle bankalarla birlikte başlayacak. Bir de bu akşamki Moody's kararının hareketliliğini göreceğiz aslında.
Peki Hande'cim, vergi konusundaki son tepkiler nasıl borsa cephesinde?
Şimdi vergi kısmını zaten bir önden fiyatladık Sami abi. Bu haftada vergiyle ilgili biraz daha netleşen detaylar var vergi paketinde. 220 milyar TL'lik gibi bir vergi paketi olacağını açıklamıştı Mehmet Şimşek. Fakat bu bazı kalemler çıkarılmış, revize edilmiş, 150 milyar TL gibi bir rakama düşmüş durumda. Bunun zaten etkilerini söylentilerle birlikte önden fiyatladık ve borsa kısmını da bir şekilde atlattığımız için bundan sonraki yakın süreçte verginin çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ama ikinci vergi paketinin daha fazla etkilerini göreceğiz muhtemelen. Çünkü vergilendirilmeyecek alan kalmayacak ve borsaya vergi konusunu ikinci pakette görüşeceğiz dediği için bizi çok daha fazla etkileyecek kısım ikinci vergi paketi olur diye düşünüyorum. Onu da bakacağız. Önden yine zaten yeniden konuşulmaya başlanınca piyasaya önden onu da yine fiyatlamaya başlayacaktır.
Peki istersen bir sektörlere bir bakalım. Şimdi artık hakikaten hangi hisseler, hangi sektörler gidecek sorusunun cevabı da çok zorlaştı. Heyecanı çok düştü çünkü bu sığ piyasada. Ama yine de dediğin gibi belli başlı sektörleri ve hisseleri konuşacağız ama bunlar hangileri olabilir?
Şöyle aslında biraz da 2 hafta önce yayın yapmıştık. 2 haftadır gelen sorular var. O sorular üzerine biraz bazı hisseleri söyleyeceğim ama sektörel bazda söylersek bu sektörel karşılaştırma tablolarını ben çok hazırlayıp verdim. O yüzden bu sefer getirmedim. Ama sektörel bazda artık şunları konuşmak istemiyorum. Çünkü iskonto oranları çok, iskonto marjları çok daralmış ve oldukça primlenmiş sektörler var. Bunlar ne? Gıda, perakende, iletişim, sigorta, yani bunlar artık daha fazla konuşmaya gerek yok. Bunlar gitmeyecek demiyorum. Evet, devam edebilir ki keza Turkcell'le ilgili yakın zamanda yine raporlamalar vardı kurumların. Ama belki işte pozisyonunuz yüksekse bir miktar kar alınıp bir miktarını taşımaya devam edebilirsiniz. Ki keza yine banka ve holding. Bunları da konuşmak istemiyorum artık ama şu hikayeden dolayı özellikle işte bir miktar banka ve holding mutlaka yine portföylerde tutulmalı. Tamamen satışa geçilmemeli diye düşünüyorum. Çünkü neyi konuşuyoruz hep? Evet, tahvile girişler var. Bir şeyler daha olsun, olumlu bir haberle ya da hikayeyle karşılaşalım da yabancı gelsin diye bekliyoruz ya. Yabancı gelirse bankanız mutlaka olsun. Yani bu beklentimiz olduğu için banka bulmalı diye düşünüyorum. Bu benim kendi tercihim. Hani Vakıfbank, Halkbank gibi bankalarda ben çok pozisyon almıyorum. Dediğim gibi kendi tercihim alanlar vardır ama daha çok 4 özel büyük bankada bankalardan elinizde olması gerektiğini, portföylerde olması gerektiğini düşünüyorum. Ulaştırma sektörü yine olmalı. Özellikle ulaştırma sektörüne bakarsak havacılıkta ikinci ve üçüncü çeyrekler Genel olarak çok daha iyi geçer zaten ki benim hep yine önde olan kağıdım burada Türk Hava Yolları. Çünkü hem enflasyon muhasebesinin hani kur döviz geliri olmasından kaynaklı enflasyon muhasebesinin olumlu etkisi olduğunu söylemiştik yılbaşından beri. Hem bu var hem de 2024 yılı için zaten Türk Hava Yolları'nın pozitif etkisi, yani döviz kazancından dolayı pozitif etkisi, trafik sayıları ve doluluk oranları iyi beklendiği için 2024 yılı genel olarak Türk Hava Yolları'nın tutulması gerektiğini düşünüyorum. Teknik olarak da şu anda kötü görünmüyor yani. Bence buradan tekrar yeni pozisyonlanmalar olabilir Türk Hava Yolları için. Geçtiğimiz son iki yayında söyledik herhalde. Hep dedik ya endeksin yani BIST 100 getirisinin çok altında kaldı. Artık orta uzun vade için GYO'lara. Bununla birlikte inşaat, demir, çelik bunlara bakalım, çimentoya bakalım diye. Hatta en son yayında geçen hafta GYO'larda özellikle bazı kağıtlarda ayrışmaları görmeye başladık, fiyatlamaya başladık demiştik. Burada sektörel endeksinde de ağırlığı en yüksek olan emlak konut, EKGYO. Burada EKGYO biraz yukarı gitmiş vaziyette göreceksiniz. Grafiğe baktığınızda son zamanlarda fiyatlandı. Evet, şu an için demiyorum ama ilk düzeltmesi geldikten sonra tekrar yeni pozisyonlanmalara başlayabilir. Ki zaten pazartesi özellikle bu akşam karardan sonra yine kar realizasyonları da görebiliriz diyoruz ya. Acele etmeyelim. Emlak konut tarafında da realizasyon geldikten sonra yeni pozisyonlanma alabiliriz diye düşünüyorum. Burada demir çelik demiştik diye söyledik. Ereğli'de tabii farklı bir haber vardı bugün. Bir süredir olumlu yönde hareket ediyor ama bugün de özellikle haberi geldi. Sivas'taki maden sahasında altın madenine rastlandığına dair. O yüzden de fazlaca pozitif ayrıştı. Kardemir gerisinde kalmış oldu. Orta uzun vadeli portföylerde yine Kardemir için pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. Yatırımcılarımız bir izlemeye alabilirler. Son olarak diyeyim, senin de bir Astor yayını yapmıştık ya. Bana hep detaylı bu Astor'u anlattıktan sonra, o yayından sonra hep zaten ortalama 2 haftada bir Astor soruları geliyor o zamandan beri. İlk yayınlarımızda hatta 4-4,5 ayda geçmiştir üzerinden. O zaman da 120 lira fiyattaydı. Yani halka arzı örnek olarak söylüyorum. Buralardan öneremem ama 90 liralara geldiğinde dikkatimi çeker demiştim. 2'dir 90 liraları test etti ve altına düşmedi. 90 fiyatlardan hep yukarı yönde devam etti. Yine bu fiyatlara yakın. Orta uzun vade için benim yine beğendiğim hisse senetleri arasında Astor düşünülebilir. Son olarak dedim ama bir şey daha söyleyeceğim.
İlave et.
<laughs> Evet. Yani enerji sektöründen ben biraz daha hala çekimser kalıyorum. Artık yavaş yavaş o tarafa da sıra gelmeli diye düşünüyorum ama maalesef geride kaldılar.
Enerji üretim tarafında değil de daha çok dağıtım tarafında olduğu için ve teknik olarak da iyi göründüğü için yine orta uzun vade portföylerde Enerjisa eklenebilir diye düşünüyorum. Enerjisa'yı da takibe alabilir yatırımcılarımız.
Demek ki önümüzdeki hafta biraz kar satışlarını yaşayacağız. Yatay devam edeceğiz. Ama artık çok kısa vadecilerin, artık orta ve uzun vadecilerin işlem yaptığı bir döneme doğru gidiyoruz. Bir süre daha bilançolar döneminde de böyle biraz keyifsiz olacak gibi ama geleceğe yatırım yapmak adına da sakin olmakta fayda var diyelim ve kapanış için sözü her zaman olduğu gibi para ve sermaye piyasalarının sultanına bırakalım. Evet Hande Hanım, buyurunuz efendim.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Cumaları birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.